Bazen de aileni korumak için yapman gerekeni yaparsın.
Herkese merhaba. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayız. Önemli ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek. Kemal'in Şevket'i öldürmesiyle birlikte olaylar bambaşka bir yöne sürüklenirken, Russo'nun gelişi Halil İbrahim ve Fikret'in hayatında yeni bir sayfa açacak. Bu gelişmeler, sadece karakterlerin değil, tüm hikayenin seyrini değiştirecek. Ferhat'ın ölümünden sonra Russo'nun atacağı adımlar merakla beklenirken, Didem ise bebeğini kaybetmenin ardından büyük bir iç hesaplaşmayla karşı karşıya kalacak. Peki bu yaşananlar, onun diziden ayrılmasına mı neden olacak? Halil İbrahim ile Didem arasında neler yaşanacak? Yeni bölümde izleyiciyi aksiyon dolu anlar bekliyor. İdris'in Fikret'e yapacağı sert saldırı, Russo'nun gelişiyle birlikte yaşanacak olaylar, ekran başındakileri soluksuz bırakacak. Öte yandan, diziye yeni karakterler dahil olurken bazı isimlerle de vedalaşma zamanı geliyor. Tüm bu gelişmelerin ortasında ise büyük soru hala cevap bekliyor: Hudutsuz Sevda sezon sonunda final mi yapacak? Cevaplar ve çok daha fazlası, bu bölümde izleyicileri bekliyor. Didem, gelecekteki bölümlerde geri adım atmayı asla düşünmüyor. Anne olma arzusuyla gözleri kararmış olan Didem, her türlü stratejiyi devreye sokmaya kararlı ve sınırları zorlayarak ilerleyecek. Fragmanda görülen adımları, izleyiciyi bir kez daha çileden çıkaracak, ancak aynı zamanda kendi sonunu da hazırlamış olacak. Didem'in yolculuğu, beklenmedik bir şokla sonlanacak ve hızla noktalanacak. Öte yandan, diziden ayrılan karakterler yalnızca Didem ile sınırlı kalmayacak. Hudutsuz Sevda'nın finalinin hemen ardından yayımlanan yeni fragman, merakı daha da arttırmış durumda. Russo karakterinin diziye katılmasıyla dengeler değişiyor ve gerilim giderek yükseliyor. Russo, diziye girmesiyle birlikte Ferhat'ın İdris'i sattığını öğreniyor ve onu ortadan kaldırıyor. Bu gelişme, Ferhat'ı da diziden ayrılacak karakterler arasına sokacak. İlerleyen bölümlerde daha fazla veda sahnesi izleyiciyi bekliyor olabilir. Didem'in bebeğini kaybetmesi, onu daha cesur bir hale getirecek. Fragmandan anlaşıldığına göre, Halil İbrahim'i kandırarak tuzağa çekmeyi başarıyor. Bu olaylar, duygusal çöküşlere ve karanlık gelişmelere yol açacak. Didem, Halil İbrahim ve Zeynep'in ilişkisini sabote etmek için her türlü yolu deneyecek. Sezon finaline doğru olaylar, beklenmedik bir şekilde yön değiştirecek.
Didem'in atacağı adımlar, hikayenin akışını değiştirecek, ancak sonunda Halil İbrahim ve Zeynep yeniden bir araya gelecek. Didem ise kendi kurduğu tuzaklara düşecek ve dramatik bir şekilde diziden ayrılacak. 63. bölümde, Russo'nun gelişinin ardından olaylar tamamen farklı bir yön alacak. Halil İbrahim ve çevresi büyük bir tehdit altına girecek. Russo'nun diziye katılması, Halil'i çok daha temkinli hale getirecek. Ayrıca, Fikret'in İdris'i vurduğu sahne, Russo'nun nasıl adımlar atacağı konusunda bir belirsizlik yaratıyor. Russo'nun planları, Halil'in sevdiklerini doğrudan hedef alacak. Yeni bölümlerde, Russo'nun yapacağı saldırılar, Halil İbrahim'in çevresindeki kişilere büyük kayıplar yaşatabilir. Bu esnada, Didem, Zeynep'e olan kıskançlık yüzünden ona zarar vermek için harekete geçiyor. Zeynep tuzağa düşerken, Halil onu kurtaracak ve Didem sonunda tutuklanacak. Halil ve Zeynep, huzurlu bir yaşam kurmaya başlarken, Zeynep'in hamile olduğu ortaya çıkacak ve bu durum büyük bir sürpriz yaratacak. Ancak, yeni bir tehlike Halil'i yakından tehdit edecek. Bu tehlike, yalnızca Halil'i değil, Zeynep'i de hedef alacak. Halil için zorlu günler başlayacak ve izleyiciler aksiyon dolu sahnelerle karşılaşacak. Didem gerçekten ölecek mi? Zeynep'in hamileliği, hikayede ne gibi büyük değişikliklere yol açacak? Geçen bölümde, Fikret'in İdris'i vurması tüm dengeleri alt üst etti. Halil, onu korumak için büyük riskler aldı. Zeynep, Fikret'in içinde olduğu çıkmazı anlamaya çalışırken, Didem'in gerçeği öğrenmesi Halil için yeni bir tehdit oluşturuyor. Kemal'in Fikret'e yönelik planları açığa çıkarken, Esma ve Zeynep daha da zor bir duruma düşecek. Bu noktada, Mecnun'un müdahalesi her şeyi değiştirebilir. Fragmanda Halil'in kararlı duruşu, Zeynep'in çaresizliği ve Didem'in tehditkar tutumu dikkat çekiyor. Bu bölümde hem duygusal hem de aksiyon dolu anlar izleyiciyi bekliyor. Halil İbrahim, sevdiklerini korumak için büyük fedakarlıklar yapacak. Fikret'in İdris'i öldürmesi sadece aile içindeki dengeleri değil, Karadeniz'deki güç ilişkilerini de alt üst etti. 63. bölümde, Halil'in Fikret'i saklama planı daha karmaşık bir hal alacak. Kemal'in öfkesi ve kurduğu tuzaklar, Halil'i hedef alabilir. Halil, hem Fikret'i korumak hem de ailesini Kemal'in intikamından uzak tutmak için büyük bir mücadele verecek. Bu süreçte, geçmişteki kan davası deneyimleri Halil'e avantaj sağlayabilir. Mecnun'un sahneye çıkışı, Halil için beklenmedik bir ittifak anlamına gelebilir. Mecnun eski bir dost ya da ailesiyle bağlantılı gizemli biri olabilir. Mecnun'un yardımı, Fikret'in kurtuluşunda önemli bir rol oynayabilir, ancak bu işbirliği ağır bedeller doğurabilir.
Zeynep, Halil'e olan sevgisiyle ailesi arasındaki bağda sıkışmış durumda. 62. bölümde, Fikret'in suçu ve Halil'in onu koruma çabası Zeynep'i derinden etkilemişti. 63. bölümde, Zeynep, Fikret ile yüzleşip neden böyle bir şey yaptığını anlamaya çalışacak. Bu yüzleşme, Zeynep'in iç dünyasında önemli değişimlere yol açacak. Geçmişin yaralarıyla yüzleşmek zorunda kalan Zeynep, kişisel gelişiminde büyük bir adım atacak. Zeynep'in vereceği kararlar, Halil ile olan ilişkisini güçlendirebilir veya yeni sorunlar yaratabilir. Ailesiyle olan bağı, bu dönemde önemli bir etken olacak. Hem Zeynep hem Halil, birbirlerine olan güvenlerini kaybetmeden bu fırtınalı dönemi atlatmak zorunda kalacaklar. Zeynep, kimliğini keşfederken hem içsel hem de dışsal mücadelelerle başa çıkacak. Bu süreç, her ikisinin de sınırlarını zorlayacak. Halil ve Zeynep, zorlu bir dönemi birbirlerine olan güven ve sevgiyle aşacaklar. İzleyiciler, bu duygusal ve aksiyon dolu hikayenin nasıl sonlanacağını merakla bekleyecek. Karakterlerin içsel çatışmaları ve bağlılıkları, dizinin dikkat çeken unsurlarından biri olacak. Zeynep'in kararları, Halil ile ilişkisini güçlendirebilir veya yeni sorunlar yaratabilir. Hikayenin nasıl sonlanacağı ise büyük bir merak konusu olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölüm hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her hafta analizlerimle buradayım, kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.